Çekiyor musun?
Evet, çekiyor. Herkese merhaba. Arkadaşlar, yanımda kim var? Yağmur.
Kim o diyormuşsunuz?
<laughs>
Makyajsız olduğu için tanımıyormuşsunuz. <laughs> O kim ya?
Bugün sonunda bir oturup glitterlı makyaj çekebiliyoruz. Aylardır çekelim diyorduk ancak şimdi çekebiliyoruz.
Karantinadan sonraki ilk buluşmamız. Video olarak ilk <laughs>
Video olarak, evet, video olarak ben diyorum nasıl yani?
Yani videoda vlog olarak çekmiştik ama video paylaşmamıştık.
Evet, oturup böyle e, bir sürü yeni ürün deneyelim falan. Hem de bize böyle bir sürü güzel hediyeler geldi. Şimdi onlardan da bahsedeceğiz. Çok güzel bir glitter markası keşfimiz oldu. Onlardan bahsedeceğiz. Ee, bir de bu videonun devamında da Yağmur'un kanalında olacak. Şimdi iki makyaj göreceksiniz. İki makyaj da onun kanalında göreceksiniz. Toplamda dört makyaj yani. <laughs> Böyle makyaja doyduğumuz bir video olsun.
Evet, hem de glitter'a doyduğumuz bir.
Evet, hem de glitterlara da doymuş oluruz. Başlayalım mı?
Evet, başlayalım.
Hadi başlayalım. Bir bazla başlayalım. Hızlıca buraları geçsek mi acaba? Bir gösterelim neler kullanacağımızı.
Bence markadan bahsedelim biraz. Bu arada da sohbet etmiş olalım. Hem de bazıları falan, baz falan sürelim.
Aynen.
Ne dersin?
Tamam, olur. Ben baz kullanmıyorum. Zaten güneş kremi var şu anda yüzümde.
Benim de var ama ben baz kullanıyorum. Bazımı arıyorum. Hayır, koymuşum.
Evet.
Böyle, ben dedim böyle bir hata nasıl yapalım?
Aa, Juicy Bang.
Missha'nın, evet.
Süper.
Böyle aydınlık.
Evet, şey, ton eşitleyici özelliği var değil mi?
Ton, evet, ton eşitleyici özelliği var. Hem de biraz aydınlık.
Ben de şu iki e, ürünü karıştırıp sürüyorum son zamanlarda. Çenemde bir sürü sivilce çıktı ya. Çok sinir oldum.
Benim de kafamı sivrisinek ısırdı. <laughs> Şurayı sivrisinek ısırdı ya.
<laughs> Hiç gözükmüyor bile ya.
Bize bir glitter hediye ettiler. Bir glitter markasını hediye ettiler. Dediler ki dener misiniz? Bu glitter markası nasıl sizce? Çünkü Türkiye'de öyle bir glitter markası ya da öyle glitter ürünleri yok arkadaşlar.
Evet ya, bir de hani şunu da unutmamak lazım. Şimdi bu göstereceğimiz ürünler vegan ve deneysiz, cruelty free'ler.
Deneysiz ürünler.
O yüzden hani bir glitter markasında vegan ürün bulmak da çok zor biliyorsun. E, renklerden dolayı yani hani vegan olması çok zor oluyor.
Evet.
E, bunlar öyle. Şimdi göstereceğiz zaten.
Ve glitterlar genelde geri dönüşümsüz olması da bu arada mümkün değil. Plastik oluyor. Bu ürünler bir de öyle.
Tabii plastik. Bunlarda geri dönüşüm var mı bilmiyorum ama.
Var yazıyordu.
Öyle mi?
Haha, var yazıyordu.
Hı.
Bir de dünyanın en iyi glitter'ı seçilmiş. Bu arada onu da söyleyeyim. Bize dediler ki dener misiniz ürünleri? Bizim ismimiz çıkmış ya, bir insanın ismi çıkmayacak arkadaşlar. Çok önemli gerçekten. <laughs> İsmi, isminiz çıkmayacak.
Evet.
Dediler ki dener misiniz? Glitter'ı gönderecekler. Biz dedik ki tabii ki deneriz yani. <laughs> Glitter mı? Tabii ki deneriz yani.
Evet.
Yeter ki glitter olsun.
Yani biraz aslında hani e, fikrimizi almak istediler. Bunlar satar mı bilmiyoruz falan şeklinde.
Sen bu tonik değil mi? N Y X'ün toniği. Ben şunu süreyim.
E, evet evet evet. Mümkün sprey. Biz de tabii dedik yani hay hay. <laughs> Deneriz tabii ki, niye olmasın. Zaten e, bizim bildiğimiz bir markaydı. Unleashia.
Unleashia. Kore markası.
Ee, e, Kore markası.
Ama biz asla ulaşamadık.
E, fakat ben mesela Kore'de Kore'ye gittiğimizde ulaşamadık o markaya.
<laughs>
Çünkü sadece online'da satılıyordu. Yani dükkanlarda yoktu. Hatırlarsan. Bir de hani şimdi otele, otele yetişir mi falan bilememiştik.
Biz de otel yetişir mi yetişemez mi? İşte ondan sonra bir de sitesi Koreceydi. E, sitesinden de alışveriş yapamamıştık arkadaşlar.
Doğru. O zaman öyleydi.
<laughs> Bir de öyle bir şey var.
<laughs>
Korece bilmediğimiz için hani sipariş de verememiştik. Öyle üzgün bir şekilde geri dönmüştük. Yeterli glitter almamışız gibi bir de yüzsüz bir şekilde. <laughs> Ciltime.
Arkadaşlar ben e, kullandık, kullandığım şeyleri sırayla buraya yazıyor olacağım. Şimdi anlatmıyorum. Hani lafı kesmemek için. Alta da koyarım bu arada kullandıklarımı gene. Memnun musun bu fondötenden?
Ben sevdim ama rengi bana çok uymadı.
Şey mi?
Şöyle biraz e, bir ton açığını alsam daha iyi olurmuş.
Sarı alt tonlu mu? Ha bu yirmi bir mi?
Biraz kaç?
Kaç bu? yirmi bir bu.
yirmi bir. Evet, bir ton açığı olsa sanki daha iyi olurmuş. Ama evet, memnunum. Şöyle ki maskeyle kullandığımda gerçekten şey oldu. Böyle hani maskeyi çıkarıyorum mesela.
Hı hı.
Gün boyu maske yüzümde kalmasına rağmen cildimde kalıyor fondöten.
Aa gerçekten.
Evet.
Dayanıklı yani.
Evet.
Çok iyi.
Sonra markada unleashia olunca dedik ki evet, bize gönderin. Pony'nin videolarını falan izlemiştik bu arada.
Ee, Pony'nin videolarında da vardı bu marka. Pony'yi izleyenler görmüştür.
Ben niye Fizan'daki aynaya bakarak acaba makyaj yapmaya çalışıyorum? Ondan sonra Pony de dedi ki, diyor ki yani videosunda gerçekten denediğim en güzel glitterlar falan diyor.
Evet ya, hani şey diyor, glitter P H D diyor. <laughs> Glitter doktorası yapmışlar gibi diyor yani.
Evet. <laughs>
Gerçekten çok çok iyi ürünler. Biz de hepsini denedik işte, bir haftadır falan deniyoruz hepsini. Ben bütün ürünleri denedim. Yağmur da denemiştir diye tahmin ediyorum.
Yani zaten sürekli yüzümde onları görüyordunuz.
Evet.
Çisem bak fondöten nasıl durdu canım?
Bakayım. Çok güzel. Çok doğal duruyor gerçekten.
Bak çok az uyguladım, nasıl duruyor yani.
Evet, az uyguladın ama yani gerçekten çok güzel eşitlik sağlıyor bir kere.
Evet.
Beğendim bayağı. Zaten şey, e, şişesi falan çok güzelmiş ya. Ağır bir şişe.
Hı hı.
Bayağı beğendim, başarılı.
Ben bunu kıyafetime uygun olsun diye getirmişim.
<laughs>
<laughs> Ben gerçekten makyajda şeyi seviyorum. Glitter kullanmayı seviyorum. Yani tek başına far sürüp çıkmaktansa hiç böyle çok acelem varsa tek başına glitter sürüp çıkıp rimel sürüp çıkmayı hani çok uğraşılmış bir görüntü veriyor ama aslında hiç uğraşmamış oluyorsunuz.
Ben de seviyorum ya. Evet evet.
Onu seviyorum.
Yani cildi hafif tutup göz makyajına ağırlık vermeyi falan.
Hiç hatta ruj bile sürmüyorum.
Evet.
Artık zaten maske yaptığım için maske yaptığım için, <laughs> maske taktığım için, maske yaptığım için.
Hı hı. Maske taktım.
Missha'nın e, Cover Maestro'sunu kullanacağım. Bunu eğer beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur zaten. Kırışıklıklara dolmayan en sevdiğim.
Ben jet hızıyla makyaj yaptım falan. Kontra bile geçtim abi. <laughs>
Sen şeysin şu an. Hani glitter, glitter, glitter sürelim, glitter sürelim.
Ben çünkü glitterları açmak istiyorum, göstermek istiyorum size, o yüzden. <laughs> Jet hızıyla makyaj.
Ben de sana yetişmek için sürekli şey yapıyorum öyle. Hani koştur koştur.
Neyse acele etme, acele etme. Beklerim yani, ne olacak. Şuradaki sivilce izlerim çok kötü vaziyette. Ya sivilceler çıktı, aktif sivilce şu anda.
Biraz kötü gözüküyor olabilir ama neyse artık. Ben yavaştan göstermeye başlayayım mı?
Göster göster.
Pasta.
Bence beni beklerken göstermeye başla. Çünkü ben paketleri açtım.
Aynen. Şimdi şöyle ürünleri buraya koydum. Hani paketlerini de göstermek istediğim için bu şekilde. Bizde olmayan sadece fırçası var galiba.
Fırçası var. Ha ha, fırçası.
E, fırça da özel bir fırça yani. Hani onu da ben almak istiyorum geldiğinde. E, bu arada hani onu da söyleyeyim şimdi, bu ürünler gelecek mi?
Ben alacağım.
Büyük ihtimalle iki haftaya Türkiye'de olacak, satışa sunulacak. Hangi firma olduğunu söylemeyelim. Zaten öğreneceksiniz, biz de paylaşırız Instagram'dan falan.
Hı hı.
Buradan da paylaşırız YouTube'dan. Büyük ihtimalle iki haftaya falan gelir yani, bir aksilik çıkmazsa, değil mi?
İnşallah.
Ee, biz çok beğendiğimizi hani ilettik firmaya, evet.
İlettik, evet. Yani siz dediler deneyin. Memnun kalacak mısınız? Bakın ürünler gerçekten iyi mi? Getirmeye değer mi? Bir sorun.
Hı hı.
Hani e, ne tepki alın?
Hı hı. Evet, siz de görün istedik.
Bir kere şey olması çok önemli. Hani ürünlerin bir vegan olması, cruelty free, deneysiz olması önemli bu glitter'da özellikle.
Hı hı.
Ürünlerin paketleri nasıl geliyor bir bakın.
Ürünlerin paketleri şu şekilde. Mesela bu palet, dörtlü palet. Ee, şu şekilde bir paketlemesi var. Biz çok beğendik, böyle hologramlı falan. Ee, ve bu şekilde açılıyor.
El değmeden geliyor arkadaşlar ürünler.
Evet. Ve bu şekilde bir, gördüğünüz gibi bu şekilde bir paketlemesi var. Ben şimdi bu rengi kullanacağım. Bu bir numara. Jamie Beam e, ismi.
Sen ikiyi kullanmayacak mısın? Daha kırmızılı olanı kullanmayacak mısın?
Bu o. Diğeri daha sarı alt tonlu. İki tane palet var. Yağmur da bu paleti kullanacak. Ee, bu da iki numaralı palet.
Ha, tamam. O benim kanalımda.
Bu birazcık daha böyle şey sarı alt tonlu. Bu birazcık daha pembe alt tonlu. Ben bugün bunu kullanacağım. Yağmur da sarı alt tonluyu kendi videosunda kullanacak.
Hı hı. Benim kanalımda.
Bir de böyle glitter jelleri var. Bu şekilde glitter.
Onlar da bu şekilde geliyor.
Evet. Bunu da hani içinde açıp gösteririm size. yedi farklı glitter jel var bu markada. Şu şekilde görüyorsunuz. Şöyle bir kapağı var. Kapağı açtığınızda da bu jel şeklinde glitter'ı görebiliyorsunuz. Böyle fırçayla uygulayabilirsiniz. İşte göz kapağınıza parmağınızın ucuyla da uygulayabiliyorsunuz. Bunlar yani piyasada muadili olmayan ürünler bence. Hani kesinlikle onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Colourpop markasını biliyorsanız onun glitter jellerine benziyor fakat biz onları denemedik. Yani göz kapağında nasıl kalıyor, kalıcı mı, göz kapaklarının çizgilerine doluyor mu bilmiyoruz açıkçası. Bunlar kesinlikle dolmuyor.
Bizim bir
Yani şöyle söyleyeyim, Yağmur e, mesela farsız direkt göz kapağına denedi, gene dolmuyor. Ben far üzerine denedim. Instagram'da da yaptım hatta bir makyaj. Far üzerine denedim. Bütün gün bozulmadan o kaldı ve altına baz da sürmemiştim işin hani enteresanı, hani normalde bu tarz şeyler kesinlikle baz isterler.
garibi. <laughs> Evet.
Baz da istemiyor arkadaşlar.
Eşeğe gittik, avcılara gittik, arabada mahvolduk falan.
Evet.
Ya Çisem gözünü kapatıyor falan. <laughs> Diyorum ki
Geçmiş mi ka- ka- şey, girmiş mi böyle göz şey çizgilerine falan. Hiç kıpırdamadı bütün gün gece yani çıkartana kadar yerinden kıpırdamadı.
evet. Kıpırdamıyor. Bizim için de en endişelendiğimiz kısım aslında jellerdi.
Buydu. Evet.
Ee, yani hani
Çünkü ıslak formül olduğu için yani hani sen de biliyorsun ıslak formüller her zaman ama her zaman göz çizgilerine dolarlar.
sorun çıkarır.
Bunlar dolmuyor arkadaşlar. Nasıl bir formül yaptılarsa artık.
Zaten tutkal gibi değil.
Değil.
Yani parmağınızı batırıp çıkarabilirsiniz içine.
Hı hı.
Şimdi gösteririz zaten.
Evet, şimdi gösterirsin sen.
Evet, bir değişik ve fırçayla da uygulayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Değişik bir şekilde. Zaten o yüzden bence fırçası var ürünün.
Aynen, özel bir fırçası var zaten.
Özel bir fırçası var. Normalde jel, jel ürünleri fırçayla uygulamanız da çok mümkün değil.
Değil değil, evet.
Bunu fırçayla uygulayabiliyorsunuz. Çok değişik bir ürün gerçekten.
Aynen. Çok değişik bir ürün. Yani piyasada hiç benzer bir ürün görmediğim için beni çok heyecanlandırdı bu.
Ben Kore'de de görmedim bu arada. Hani Kore'de de benzer bir şey.
Kore'de de benzer ürünler var ama hiç böyle marketlerde görmedim.
Marketlerde görmedik. Evet. Yani hani jel formda görmedim ben.
Özel özel markalar var. Hani böyle online'dan alabileceğin.
Özel. Evet.
Evet. Bundan dediğim gibi yedi renk var ve renklerin güzelliğini size anlatamam. Ben hatta e, bu videoya da e, şeylerini ekleyeyim, swatchlarını ekleyeyim. Hani onu da bir araya yapıp koyarım.
Evet, evet.
Hani e, renklerini görmek isterseniz.
Işık yansımaları.
Yansımaları falan o kadar güzel ki yani inanılmaz. Böyle mor var, işte daha gümüş rengi var, altın rengi var.
Smoky eye ile kullanabileceğiniz bir gümüş var mesela.
Evet, mesela
Pembesi ayrı, lilası ayrı, turuncusu, turuncunun pembelisi ayrı.
mavili, yeşilli falan inanılmaz renkler çalışılmış. Gerçekten çok güzel çalışmışlar yani.
Ya aslında çok fazla renk seçeneği yok. Şimdi mesela atıyorum kırmızı yok.
Ama vegan olduğu için yani, çünkü vegan formüllerde biliyorsun renkler çok çalışıyor.
Vegan olduğu için yok. Kırmızı yok.
Kırmızı çok zor zaten.
Kırmızı imkansız. Mesela kırmızı vegan çalışamazsınız. Bu marka e, çok az ürün çalışıyor. Çok uz-, çok az ürün gamı var. Far paleti var. İki tane, işte yedi tane e, glitter jeli var. Şimdi işte kalemi var.
Bir de kalemi var. Kalemi de tamamen yüzde yüz glitter'dan oluşan bir kalem. Hani böyle alt baz rengi neredeyse yok diyebilirim size. Özellikle şu hani göz içine çekiyoruz ya, çok seviyoruz biz de. Sen de yapmayı seviyorsun, ben de yapmayı seviyorum. Şu göz içine glitter sürmeyi çok seviyoruz biz.
Şuraya.
Onun için yaratılmış bir ürün. Büyük parçalı simlerden oluşmuyor. Bunların da renklerini paylaşırım. Kesinlikle büyük parçalar değil, küçük küçük simler gibi düşünün. Dolayısıyla günlük kullanım için çok uygun bir ürün bu. Hani günlük büyük ihtimalle bir sürü insan bunların eli bunlara gider yani.
Yani evet, günlük kullan, hani eğer ben işte glitter kullanmayı e, günlük hayatta çok cesaret edemiyorum, sevmiyorum, yeni başlayacağım diyen herkes büyük bir ihtimal daha eli kaleme gidecektir diye ben de öyle düşünüyorum.
Evet. Bunu bize en çok şaşırtan şey tamamen waterproof ürünler çıkmıyor.
<laughs> Çıkmıyor, evet. Elimizi yıkadık ve çıkmadı böyle.
Çıkmıyor.
Glitterlar çıktı falan.
Evet, elim yağ bazlı temizleyiciyle çıktı bir tek. E, su bazlı temizleyiciyle bile doğru düzgün çıkmadı.
Evet.
Yani sabunla yıkadığımda da çıkmadı. Gerçekten çok dayanıklı bir ürün yapmışlar.
Ürün. Evet.
E, tam göz pınarı için yani. Hani çok uzun süre kalıcı. Hani böyle gelin makyajlarında falan.
Gelin makyajları için çok güzel olur diye düşündüm.
Aynen, kesinlikle.
Ben de aynı şeyi düşündüm.
Bunların da renklerini ben yine swatchlarını ekrana koymuş olacağım.
Bu da dört, dört renk var.
Dört renk var. Çok nötr renkler.
Yani çok
Beyaz, işte şampanya rengi, hafif pembemsi bir renk var falan. Öyle gidiyor yani.
yani çok hani, e, her makyaja uyabilecek renkler var.
Renkler çok nötr. Aynen.
Bir de lip balmları var arkadaşlar. Ben lip balmlarını çok beğendim açıkçası. Benim dudaklarım çok fazla kuruduğu için E, rujlarımın üstüne uyguluyorum.
Bu şekilde.
Hem tek başına uyguluyorum. Ben lip balmlarını çok beğendim. Çisem ne düşünüyor bilmiyorum ama.
Evet. E, Yağmur aşık oldu lip balmlara.
Evet.
Şey dedi hani içerisinde büyük ihtimalle doğal yağlar var.
Evet.
Tabii biz burada Korece olduğu için içerik listesini okuyamadık ama ben internetten bakmıştım.
Bak, bakamadım.
Doğal yağlar var.
Ben çünkü Laneige'i sevmiyorum.
Gerçek.
<laughs> Ben bunu hep söylüyorum.
<laughs> Ne sevmiyorsun?
Çisem Laneige'in e, Sleeping hiç sevmiyorum.
Ha, Laneige'i sevmiyor, evet.
Hiç sevmiyorum ben. E, bana çok iyi geldi. Bunu kullanmaya başladığımdan beri benim dudaklarımın o kuruluğu geçti. Ne var bilmiyorum. Çok da merak ediyorum. E, içerik listesi siteye geldiğinde okuyacağım yani.
Hı hı.
Hani mecburlar çünkü yazmaya.
Aynen. Şey var ya, besleyici yağlar var galiba.
Besleyici alan var.
Evet, ben de yanlış hatırlamıyorsam şu anda. E, alta yazarım doğru mu söylüyorum diye. Şimdi bunun da dört rengi var. Bunların da dört renk olmasına bakmayın. Hani şu şekilde vereyim size.
Ya evet.
Şöyle kapağı açılıyor. Ve içinden böyle glitter balm çıkıyor.
Ya bu, bu çok, burası çok emelli ya.
Bu şekilde glitter balm yani.
<laughs>
Renkler böyle mavi, mor, pembe, e, nötr bir renk daha var. E, bu şekilde gidiyor yani içinde glitterlar var ama bu sizi korkutmasın. Dudağınızda çok simsim durmuyor. Bu bir. İkincisi de renk, renk vermiyor. Bildiğiniz lip balm yani. Değil mi?
Evet. Yani hangisi rengi seviyorsanız o rengi alın arkadaşlar. Hani şeyde de şöyle de bir şey yok.
Aynen.
Hani e, dudağımın aman vücudumun sıcaklığına göre o renge dönüşmüyor da.
Dönüşmüyor, dönüşmüyor.
Sakın öyle bir şey de düşünmeyin.
Hani pH'e bağlı renk değişimi yapan lip balmlardan da değil. Hani renksiz. Altına renkli olsun istiyorsanız belki dudak kalemi sürüp üzerine bunu sürebilirsiniz.
Renk. Ha ben şey yaptım.
Hani renkli olsun derseniz.
Ben öyle yapıyorum.
Ben de, ben de öyle yapmıştım.
Ben öyle yapıyorum.
Hı hı.
Şimdi de öyle yapacağım. Göstereceğim hatta.
Evet, tamam.
Çok güzel bakım yapıyor sadece. Hangi rengi seviyorsanız o rengi almak isteyenler o rengi alabilirler.
Diğer paleti de Yağmur'un kanalında görürsünüz zaten. Ee, o daha sarı alt ton dediğim gibi. Bunda da şöyle göstereyim. Şimdi onu kullanmaya başlayacağım zaten. İki tane mat far var gördüğünüz gibi. Bir tane metalik ıslak duran bir far var. Bayağı ıslak duruyor arkadaşlar bildiğiniz. Burada da glitter far var. Fakat bu glitter gerçekten hani muazzam bir şey yani öyle söyleyeyim size. Göz kapağında muhteşem duruyor. Büyük parçalı sim. İçinde böyle kalpler de var. Bilmiyorum onları gösterebilir miyiz? Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Bu bir numaralı palet. İki numaralı palette de yıldızlar var.
Yıldız var. Yıldızlar var.
Şimdi deneyeyim. Ee, siz de görmüş olursunuz.
Bir dakika beni bekle. Ben hala <laughs> ben hala, ben hala makyaj yapıyorum.
Hala makyaj yap. Ben jet hızıyla yapmışım gerçekten. Neyse bunları anlatmış oldum, iyi oldu. Siz de gör, görün, hani fikrinizi söyleyin. E, merak ediyorum ne düşündüğünüz ürünler hakkında. Sen glitter jellerden birini dene.
Ben glitter jellerden birini deneyeyim. Ama şöyle yapayım.
Hangi, hangisini istiyorsun?
Mor, mor deneyeyim. Mor deneyeyim mi?
Mor. Aa, mor çok güzel.
Mor çok güzel çünkü.
Hmm.
Şimdi ben de şöyle açtım.
yedi numara mıydı mor olan?
yedi numara. Ben de açtım arkadaşlar karışmasın diye.
Aha.
yedi numara olması lazım.
Ha, yedi numara.
Şöyle.
Muhteşem bir muhteşem şey. Ee, bir şey yapmışım Instagram'a böyle Euphoria Challenge gibi bir şey çektim. Orada da <laughs> bu var böyle geldi yanaklarıma kadar inen.
Göz. Ya şu kapağı da çok geliyor zaten.
Evet.
Kapaktan da alıp kullanırsınız.
Kapaktan da alabilirsin. Ben onu bir dakika bir yakın çekim göstereyim de.
Evet. Ya bunu
Gerçekten inanılmaz yani.
Çok güzel.
Bunu direkt göz kapağınıza direkt olarak uygulayabilirsiniz bu arada. Yani şöyle göstereyim size. İçine bakar mısınız?
Ya böyle bouncy dediğimiz, bouncy ne demek Türkçe?
Flubber gibi.
Ay konuşamıyorum ya.
Slime.
Slime, ha, tam slime kıvamında aslında.
Slime kıvamında, evet.
Tam slime kıvamında, evet.
Çok çok değişik yani. Hani çok değişik.
Çok çok değişik yapısı.
Şimdi e, şey yapabilirim. Şöyle yapayım diyorum.
Çok mantıklı.
N Y X'in e, bu Matchy Matchy paletiyle bir baz yapayım gözüme.
Hı hı, evet, aynen.
Hadi başlayalım.
Aynen.
Şu paletle bir baz yapayım. Aslında çok basit, günlük nasıl kullanabileceğinizi gösterebilirim diyorum.
Aynen. Günlük şey renkli makyaj gibi olacak. Ben de hani doğal, bu doğal tonlar sonuçta.
Aynen günlük.
Bunları göstereyim. Bir de gerçekten o şeyi görmenizi istiyorum. Islak duruyor ya. O ıslak duruş inanılmaz ya.
Heh, evet. Islak duruşu glosslarla anca elde edebiliyorsunuz aslında.
Evet.
Yani gloss da gözde durmuyor ve gözünüze yapışıyor gloss.
Şu renkler çok yakın gözüküyor birbirine. Fakat bu daha açık duruyor göz kapağında. Bu birazcık daha koyu duruyor. O yüzden bunu hani crease rengi yapıyorum. Şey, katlanma bölgesi rengi yapıyorum. Bunu da dış köşelere geçiyorum aslında. O şekilde yapıyorum yani.
Ben de şuradaki soğuk rengi alıyorum arkadaşlar. Şöyle bir geçeceğim. Çok fazla renk geçmeyeceğim bu arada ki siz e, şeyi görün diye. Simi görün diye.
Pigmentasyon gayet başarılı. Ben çok memnun kaldım yani mat farlardan da.
Mat farlar mükemmel.
Hı hı. Gözümde maskara vardı, onu silmeyi unuttum.
Bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz, ne yapalım.
Ben günlük <laughs> makyaj yapıyorum deyip, günlük renkli makyaj yapıyorum deyip ama gözüme glitter sürüyor oldum gerçekten.
<laughs> Ama gerçekten şey duruyor.
Ya bu bizim günlük makyajımız ama arkadaşlar.
Yani hani mesela iş görüşmelerine falan gidiyoruz. Orada da glitter sürüp gidiyoruz ve hani kimse de garipsemiyor hani. Belki biz olduğumuz için mi garip, hani böyle bir gözümüze bakıp hani na, ne yapmış bu falan demiyorlar yani.
Garipsiyorlardı. <laughs> O, belki de çaktırmıyorlar cidden.
Hani ama çok <laughs> çaktım ya da olabilirler yani, bilmiyorum ama hani abartı bir durum olmuyor bence yani.
Hiç başına. Bence de olmuyor ya. Ama iş görüşmesinden dönerken mutlaka ben karşımızdaki insanda bir glitter parçası görüyorum bizden uçmuş. <laughs>
<laughs> Şimdi şu diğer e, koyu renge geliyorum. Onu da dış kısımlara geçeceğim.
Ne yapıyor bu?
Kim ne yapıyor?
Fiko.
Fiko oynuyor ya.
Çok zor şartlar altında makyaj yapıyoruz arkadaşlar.
Evet ya, çok sıkışık bir yerde şu anda.
Hayır, benim kucağımda Carmen var. <laughs> Çok sıkışık diyor Çisem. Ben Carmen'i uyandırmayayım diye uğraşıyorum burada.
Carmen bana misafir geldi. Ee, annemin köpeğinin kız kardeşi hasta olmuştu. Kanlı insan hastalığı. Çok ölümcül bir hastalık. Kardeşi öldü zaten. Ee, o yaşamış yani, ölümden kurtulmuş. Ee, bütün kardeşleri bir evlere dağıttılar işte. Carmen de bana geldi. Onu da gösteririz size videonun sonunda. Çok tatlı.
Çok tatlı. Minnoş. O kadar minnoş ki. Fiko onu kıskanıyor ama şu an.
Fiko biraz kıskanıyor maalesef ya. Hani çaktırmamaya çalışıyor ama kıskanıyor yani, anladın mı?
Yok, o te- tek çocuk problemi tam yani.
Evet evet doğru.
<laughs>
Yok zaten misafir yani. Aa, şey yapacağız, gidecek yani bir süre sonra da.
Aynen.
En azından iyileşsin tamamen. Biraz gözümün altına da geçiyorum. Hani bütünlük sağlasın diye. Ee, bu arada glitterları yüzünüzden temizlemek çok kolay. Herhangi bir misellar suyla ve yağ temizleyiciyle çok rahat çıkartıyorum ben. Ee, hani böyle e, hiç hani böyle şey diye düşünmeyin.
Ben de miseler suyla çıkarıyorum.
Aman bunları nasıl çıkaracağım ya, her yerim glitter olacak diye düşünmeyin. Ee, öyle bir sorun da yaşamıyoruz yani. Ben çözümle.
Yok yok, miseler suyla şöyle tek şeyde temizliyorum. Hatta ben bununla alakalı bir video çekeceğim de.
Öyle mi?
Aha.
<laughs>
<laughs> Çünkü bana söylüyorlar Yağmur. Aa, bu arada lens kullananlar için söyleyeyim.
Aa evet, ona değinelim.
Ben bundan önce hep sıkıntı yaşıyordum. Lensime yapışıyordu.
Hı hı.
Ee, bu. Bunu hep yanımda lens kutusu taşıyordum. Lens suyuyla beraber. Çünkü kesin gün içinde lensinize yapışıyor bir parça <laughs> glitter yani.
Hı hı.
Düşüyor. Büyük parçalar özellikle. Bunlarda hiç öyle bir şey yaşamadım.
Bunlarda kesinlikle dökülme yok. Hani toz olanlarda dökülmüyor arkadaşlar. Hani jeller hiç dökülmüyor da.
Ve çok ince.
Toz olanlar da dökülmüyor.
Toz alanlar da dökülmüyor ve çok ince zaten.
Dökülmüyor.
Eğer alanlarınız olursa zaten bakarsınız o kadar ince yapıda ki böyle hani krem gibi.
Kaymak gibi, kaymak gibi değil mi?
Böyle hani insan olsa evlenirsiniz.
<laughs> Şuradaki şu ıslak metalik farı şimdi bütün göz kapağına geçeceğim.
<laughs> Öyle.
Umarım görebiliyorsunuzdur. Biraz yaklaşırım da bitirince.
Ben göstereyim mi şöyle? Şöyle azıcık karıştırdım.
Süper.
Katlanma bölgesine koydum arkadaşlar.
Hı hı.
Şimdi altına geçeceğim. Çok fazla şey yapmamaya çalışıyorum. Çünkü glitter asıl şeyimiz.
Hı hı. Şöyle. Görüyor musunuz? Islak duruyor. Gerçekten e, kamera yeterli şey vermiyor bence.
Vermiyor. Yiyor değil mi? Yutuyor.
Yiyor, aynen yutuyor yani daha doğrusu.
Benim şeyim.
Çok çok başarılı gerçekten. Mesela bu benim için günlük makyaj. Ben e, biraz maskara sürüp çıkabilirim. Çok doğal bir makyaj oluyor. Şu glitter'ı da şimdi e, sürüyorum tam üstüne. Bunu da tam gözün ortasına yerleştirebilirsiniz. Kalp olanlar her zaman gelmiyor. Onları böyle hani fırçayla yerleştirmeniz gerekiyor. Çünkü içinde çok böyle yoğun bir şekilde kalp yok.
Hı hı. Çünkü onlar büyük.
Yani büyükler, bayağı büyükler.
Şimdi ben de şuradaki moru arkadaşlar alıp göz altıma uyguluyorum.
Ya şimdi mesela ben buradaki glitter çalışmasına inanamıyorum. Yani şöyle inanamıyorum. Mesela e, şampanya rengi gibi gözüküyor değil mi? Oradan. Ama ben burada mavi, mor, yeşil, sarı, turuncu her rengi görüyorum. Yani bütün gökkuşağının renklerini görüyorum mesela. Anladığım bu.
Mor var, ben size sayayım. Mor, yeşil, sarı, mavi, pembe.
Pembe. Çok bir sürü renk var yani.
<laughs> Wow.
Hani böyle yana dönerli aslında. E, renkler çok güzel çalışılmış gerçekten. Şimdi göz altında hiç dökülmüyor.
Gerçekten çok başarılı. Adamlar yapmış ya. <laughs> Yağmur adamlar yapmış yani.
Ya evet, biz zaten bunu gördükten sonra şey dedik Çisem'le. <laughs> Biz glitter çıkaracaktık, dedik ki biz çıkarmayalım yani.
Dur bir dakika. Evet ya, biz glitter çıkaracaktık. Biz bunları gördükten sonra çıkarmaktan vazgeçtik desem size yani.
Evet, dedik ki biz yapmayalım. Yani adamlar gerçekten yapmışlar ya, bunun üstüne gerçekten kimse çıkamaz yani.
Ha, bunun üstüne kimse çıkamaz.
Yapamayız arkadaşlar. Kimse yapamaz. Bence glitter çıkaranlar da vazgeçsin zaten yani. <laughs> Ben, benim, benim glitterim olsa utanır saklarım yani. Anladın mı? Yok ya ben yapmamıştım diye.
Evet ya. Evet. Hani biz mesela yaptıracak olsak Türkiye'de yaptıramayız zaten. Bunu kesinlikle anladık.
Bu süreçte.
Bu süreçte. Çünkü biz glitter için de hani görüşmelere gittik falan. Yok arkadaşlar, çok yani hakikaten zor bir işmiş yani hani. Hiç gözüktüğü gibi değilmiş. Onu da anlamış oldum.
Yani bir kere gözle alakalı bir şey.
Evet.
Gerçekten hani çok ciddi bir anlatılmaz yaşanır yani, öyle söyleyeyim size ki biz zaten e, bu süreci anlattığımız e, şeyler yayınlayacağız.
Evet ya, podcast yapmayı düşünüyoruz bu arada. Ne dersiniz?
Ne dersiniz?
Böyle business, güzellik, bir sürü konulardan konuşacağımız podcastlar yapmak istiyoruz aslında.
Evet.
Aklımızdaydı ne zamandır. Ama hani çok meşgul olduğumuz için şey yapamamıştık. Evet hadi devam dene.
Şimdi ben bu kadarcık sürdüm. Kapağından alacağım.
Hı.
Çünkü cimrilik falan.
<laughs>
<laughs> Çünkü bitmesin. <laughs> Şöyle bir yassı fırçayla uygulayacağım. Çok fazla aslına bakarsanız göz kapağıma uygulamadım da.
Evet, göz kapağına far sürmedi şu an. Sadece sadece kriz, e, şey katlanma bölgesine sürmüş.
Çok gözü, evet, katlanma bölgesine sürdüm.
Pardon.
Şöyle.
Şimdi bakabilir miyim?
Bak galaksi. Abi mavi de var bunda.
Evet, bir sürü renk var içinde. Şimdi çok ince bir katman haline geçtin ya. Bir bakabilir miyim bir dakika? Şimdi bir dakika. Bunu bir yaklaştırmam lazım.
Bir ince ince bir katman halini bir görün şunu. İnce katman halini de görün.
Evet, bu incecik katman halinde görüyor musun? Ne kadar doğal duruyor. Şimdi birazcık daha geçersen daha böyle hani e, birazcık daha aha, yavaş yavaş.
Katman katman duracak işte.
Şimdi ben kendi gözümdekini de göstereyim. Arkadaşlar ya böyle bir şey yok. Ya eyeliner bir de maskara daha süreceğim tabii, tam bitmedi ama. Ben bir de şu kalemi şimdi, kalemi de gözün şu alt kısmına geçeceğim.
Şöyle.
Bu hangi renk? Ee, sıfır üç rengi bu. Bu da pembemsi şampanya rengi. Benim aralarından en favori rengim bu. Ee, bunu böyle full gözün altına da geçebilirsiniz. Çok güzel duruyor. Bir kez daha yaklaştırıp göstereceğim bir dakika. Görüyor musunuz? Çok çok güzel duruyor gerçekten. Hemen eyeliner de çekeyim. Makyajı bitirelim. Benim Yağmur makyajı çok güzel oldu ya.
Çok
Bayıldım gerçekten. Dur yak yaklaş, yaklaştırayım bekle.
ve hiç <laughs> ben böyle çırpınıyorum.
Dur dur.
Ve hani çok basit. Yaptım çıktım makyajı.
Gerçekten efsane. Bayıldım ya.
Ve bu hiç bozulmuyor arkadaşlar. İşin en güzel tarafı bu bence.
Evet, bütün gün böyle kalıyor.
Hiç bozulmaması. Evet.
Ben de diyorum yani ıslak duruyor ya göz kapakları. Gerçekten muazzam yani.
Islak duruyor ve hani biz bir ara şey aradık, gloss aradık kendimize şey olsun diye.
Gloss var bu arada. Mesela bak.
Ama kırışıklıklara doluyor ama.
İşte şu N Y X'in ben böyle glossları vardı. Eye gloss diye geçiyor. <laughs> beş dakika arkadaşlar. beş dakika sonra bütün farı yok ettiği gibi böyle çizgi çizgi duruyor.
Ha işte.
O kadar kötü ki. Bunlar hiç öyle değil yani gerçekten.
Ben buna mesela eyeliner çekmiyorum arkadaşlar.
Ya da belki böyle hani e, kirpik dibini belli edecek kadar çekebilirsin belki hani de.
Ya rimelle belli oluyor benim.
Rimel de zaten.
Ama mesela diğer makyajıma çekeceğim.
Ben tamamım. Sadece allık süreyim şimdi şu Boris'in aldı. Ben bu allığı çok beğendim. Beraber almıştık.
Ha ha evet, ben de kullanıyorum onu.
Çok tatlı değil mi?
Ha ha.
Rengi çok tatlı.
Rengi çok güzel onun.
Yani ışıltılı allık olarak çok başarılı bence.
Ben dudaklarımı boş bırakıyorum genelde. Glitter makyaj yaptığımda fark etmişsinizdir zaten e, fotoğraflarımda da. Normal bu balmı süreceğim. Ice tea gibi kokuyor bu arada bu.
Ay evet, Ice Tea gibi kokuyor. Ben onu diyecektim. Çok güzel. Yağmur ilk bu yorumu yaptı dedim ya nasıl tam cuk oturdu ya. Bir şey kokuyor ama ben çıkaramamıştım.
Bildiğiniz Ice tea gibi kokuyor. Çok komik. Bir de fotoğraflarda çok güzel çıkıyor. Tabii ben bunu kırmızı rujlarımla falan da sürdüğüm için şu an ucu kırmızı.
<laughs> Ben mesela dudak kalemiyle sürüyorum. O zaman daha güzel oluyor. Hani dudaklarınızı doldurup ondan sonra da lip balm sürebilirsiniz.
Ben inşallah dolgu yaptıracağım dudaklarıma ama hiç ruj sürmeyeceğim. Hep bunu süreceğim. Hep bunu. <laughs>
<laughs> Şu bendeki bu lip balm'ın rengi iki numara bu arada. Zaten hepsi renksiz olduğu için çok fark etmiyor. Gördüğünüz gibi gayet doğal bir ruj sürmüşüm gibi oldu.
Bir ruju da bozmuyor ha.
Hayır, bozmuyor.
Bozmuyor. Böyle güzel duruyor.
Hı hı. Çok mutluyum. <laughs> Keşke bu makyajı <laughs> Keşke bu makyajı silmesem.
Ben hala rimel sürmeye çalışıyorum.
Şimdi yenisini yapacağız ama.
Evet ya. Silmesek. Tamam, bence yeterli ya.
Evet. Hmm. Nice. Evet arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir video. Yeni gelecek bir ürünün haberini vermiş olduk size böylece. Yani bir aksilik çıkmazsa gelecek yani. <laughs> Evet.
Yani inşallah. Yorumlarınızı aşağı bırakabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen, yorumlarınızı, ne düşündüğünüzü, böyle bir ürünle ilgilenir misiniz? Hani onu da yazarsanız firma da aslında okumuş olacak neler düşündüğünüzü en azından o anlamda.
Ya evet. Bu makyajların aslında e, doğal ışıktaki halini de Instagram'da koyarız.
Evet. Instagram'a koyarız şimdi.
Aynen.
Aynen. Instagram'a da koyarız. Orada da görebilirsiniz.
Hı hı.
Evet.
Bu videonun devamını benim kanalımda da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Ee, evet. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Bay bay.